Bugün sizlere miyom tedavisinde gerçekten bizi çok rahatlatan bir tedavi alternatifi olarak kullanabildiğimiz yeni bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntemin ismi miyoliz. Miyoliz nedir? Miyoliz bir küçük iğne yardımıyla vajenden girilerek ultrason görüntüsü altında miyomun tam orta kısmına geçerek o bölgede radyo frekansla, yani bir elektrik enerjisiyle miyomun merkezinde nekroz meydana getirilmesi ve onun küçülme sağlanmasıdır. Miyolizi ne için yapıyoruz? Miyolizi yapma sebebimiz miyomu küçültmek, küçülterek hem kanama hem de ağrı şikayetlerini hastamızın geriletmek için yapıyoruz. Yapmamızın ana sebebi aslında cerrahiyle çıkaramayacağımız veya ilaç tedavisiyle toparlayamayacağımız durumda veya hastamız çekiniyor, çok sayıda miyomu var, o rahme dokunursak geri kalan doku çok iyi bir doku olmayacak veya hızlıca gebe kalmak için bir hazırlık isteyen bir hastaysa miyoliz işlemine rahatlıkla başvurabiliyoruz. Miyolizin en önemli farklarından bir tanesi şu. Cerrahide biz ameliyat yaptığımızda biliyorsunuz ki en az 24 saat, bazen de 48 saat hastanede kalmak gerekiyor. Kapalı cerrahiyle yapsak bile. Miyoliz ise günübirlik bir uygulama. Hastaya bir sedasyon dediğimiz aynı gastroskopi, kolonoskopi gibi böyle bir rahatlamanın altında çok bir şey hissetmeden ultrasona takılmış bir ataçman var ve içeriye girerek görüntü altında miyomun içerisinde miyolizi yapıp işlemden sonraki işlem zaten çok kısa sürüyor. Bir 15 dakika 20 dakika gibi, yarım saati geçmiyor. Hasta birkaç saat hastanede kalıp kendini iyi hissettikten sonra da gönderiliyor. Yani toplamda baktığınızda 2-3 saatlik bir tedavi süresinden bahsetmiş oluyoruz. Ne kadar zaman içinde etki ediyor derseniz hastalar yaklaşık 2 ila 3 ay içerisinde hem miyom boyutlarında küçülme hem de kanamayla ve ağrı ile ilgili şikayetlerinde gerileme bekliyoruz. Bu tedavi miyomu tamamen yok etmiyor fakat anlamlı derecede küçültüyor. Ana aslında buradaki felsefe şu. Biliyorsunuz ki birçok kadında miyom oluyor ama her gördüğümüz miyoma müdahale etmiyoruz. Temel kriterimiz ağrı, kanama gibi şikayetler varsa miyomu tedavi etme yoluna gidiyoruz. Buradaki miyolizdeki mantık da şu. Miyomda şikayet yapacak düzeydeyken küçültelim ve şikayetleri yok edelim anlamında. Fakat miyomu yok etmiyor. Miyom küçülüyor, kendi haline kalıyor. Nadiren tamamen kaybolabiliyor ama o küçük miyom artık şikayet oluşturmuyorsa bizim için iyi bir durumdayız anlamına geliyor. Yaklaşık 3 ay içerisinde %60 gibi ve 6 ay içerisinde ise neredeyse %80'lere varan küçülme bekliyoruz. Ama dediğim gibi buradaki aslında ana beklentimiz miyomun çapından ziyade klinik olarak o hastanın rahatlaması, ağrısız olarak olması. Şimdi sizlere bu makinenin çalışma prensibinden bahsetmek istiyorum. Bu gördüğümüz bir elektrocerrahi ünite var. Oldukça pratik. İstediğimiz gibi enerjiyi yönlendirmemizi sağlıyor. Süreyi ayarlamamızı sağlıyor. Çok pratik bir ekran var. Bu ekrandan istediğimiz gibi süre ve miktarda ve güçte enerjiyi bu biraz sonra anlatacağım ultrasonun ucundaki yere göndermemizi sağlıyor. Mutlaka işlem sırasında bir ultrason kullanıyoruz. Ultrasonda da miyomlara bakıyoruz. Nerede nasıl bir miyom var? Mesela burada şurada bir miyom var. Ve o miyoma görüntü altında vajinal probu ilerleterek, yani yavaşça ilerletip bulduk miyomu. Ekrandan bunu izliyoruz ve daha sonra ultrason probuna eklenmiş olan elektrocerrahi ünitemiz var. Yani miyoliz ekipmanımız. Miyoliz ekipmanımızı da buradan ilerletiyoruz ve tam merkezini gördüğümüz yerde tamamdır dediğimizde asistanımıza işlemi başlatmasını söylüyoruz. İçeriye girdiğimiz durumda, yani burasını bir miyom olarak düşünelim. Cihazın ucunda sıcaklık artımı sonucunda nekroz meydana geliyor. Bu tümörde. Miyom dediğimiz biliyorsunuz iyi huylu tümör. Bu nekroz sonucunda da miyomun merkezini harap etmiş oluyoruz. Artık o aktif bir çalışma şansını bulamamış oluyor. Bu nekroz tabii hemen küçülme yapmıyor. Haftalar ve aylar geçmesi gerekiyor. Ama hemen birkaç ay içerisinde küçülme başlıyor ve biz bunu ultrasonla rahatlıkla görebiliyoruz. Yaklaşık 3. ayda dediğim gibi %60 civarında neredeyse küçülme meydana geliyor. İşlemin tamamı hasta herhangi bir şey ağrı hissetmeden biraz uykulu haldeyken, yani derin bir anestezi almıyor burada hasta. Hasta gördüğünüz gibi güzelce hazırlanıyor. Hiçbir şey hissetmeden işlem başlıyor, bitiyor. Yani uyuyormuş ve uyanıyormuş gibi oluyor. Ve sonrasında birkaç saatlik bir derlenmeden sonra hasta rahatlıkla evine veyahut da işine dönebiliyor. Tek önemli şey burada ağrı ile ilgili bir kontrolünü yapıyoruz. Ağrı ile ilgili rahatlama sağladığımızda hastamız gayet iyi bir şekilde işlerini, günlük aktivitelerini yapabiliyor. Bu gördüğünüz ultrason ekipmanı az önce bahsettiğim biraz daha genişletilmiş bir görüntü. Ultrasonun üzerine şu gördüğünüz, yani bunu bir ultrason düşünelim şurasını. Şu gördüğümüz miyoliz ekipmanını ataçman dediğimiz üzerine yerleştirdiğimiz bir parça var ve yine bunun içerisinden geçiyor. Korumalı bir şekilde. Bu normalde hemen gerisinde duruyor.
Yerleştik, tam vajeni bulduk. Miyoma yaklaştığımız sırada buradan iğnemizi geçiriyoruz ve miyomun tam içerisine girdiğimiz zaman ise burada işlemi istediğimiz anda başlatabiliyoruz. Miyoliz işleminde bu grafikte bize çok güzel bir şekilde gösteriyor. Ne yaptık? Ultrasonla girdik. Taralı alanı belirledik ekranda. Ekranda görüyoruz. Ve daha sonrasında ise miyoliz iğnemizi vajenden geçerek tam miyomun merkezinde tespit ediyoruz. Tamamdır dediğimiz anda cihaza asistanımız basıyor ve tam bu şu merkezde gördüğünüz yerde nekrozu meydana getiriyoruz. Birden fazla miyomda da rahatlıkla uygulanabiliyor. İlle de hani bir tane miyoma uygulamak gerekmiyor. Gerek varsa birden fazla miyoma aynı seansta bu işlem yapılabiliyor. Diğer bir şey de şu. Eğer diyelim ki birkaç tanesine yaptık, diğerlerine yapmadık ama ihtiyaç oldu. Aynı işlem rahatlıkla daha sonraki dönemde tekrarlanabiliyor. Yani buraya yaptık, diyelim arkaya yaptık, öndekine de yapmak gerekti. Zamanla burası da semptomatik oldu, ağrı, kanama gibi şikayetler yaptı. Buna da rahatlıkla bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz.